Kitab-ı Afetil Lisan. İmâm Gazâlî Dil Belası 10. Beyan 9. Afet. Teğannî ve şiir. Sema kısmında teğanninin helal olup olmayan kısımlarını anlatmıştık. Artık onları tekrar edecek değiliz. Şiire gelince ise şiir bir sözdür. Güzeli güzel, çirkini ise çirkindir. Ancak yalnız şiir ile meşgul olmak da mezmumdur. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem لِأَنْ يَمْتَلِئَ جَوْفُ أَحَدِكُمْ فَيْحًا حَتَّى يَرِيَهُ خَيْرٌ لَهُ مِنْ اَنْ يَمْتَلِئَ شِعْرًا. Yani sizden birinizin içinin gözle görülür şekilde cerahatle dolmuş olması, onun hakkında içinin şiirle dolmuş olmasından daha hayırlıdır buyurmuştur. Mesruk'a şiir hakkında sorulmuş, o ise bunu kerih görmüş ve benim amel sahifemde şiir bulunmasından hoşlanmam demiştir. Zatın birine yine şiirden sormuşlar, cevabında ise onun yerine Allah'ı zikreyle. Zira Allah'ı zikir şiirden daha hayırlıdır demiştir. Hülasa içinde çirkin söz bulunmazsa şiir söylemek ve onu bestelemek haram değildir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem inne mineşşi'ri le hikmeten, yani şiirden bazısı aynı hikmettir, aynı hikmet gibidir buyurmuştur. Evet, şiirden maksat övmek, yermek ve süslemektir. Bazen şiire yalan da karışıverir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hassan bin Sabit'e kafirleri yermek için şiir söylemesini emretmiştir. Övmede aşırı gitmek, yalan ise de haram olan yalana girmez. Nitekim şair وَلَوْ لَمْ يَكُنْ ف۪ي كَفِّهِ غَيْرُ رُوحِهِ لَجَادَ بِهَا فَلْيَتَّقِ اللّٰهَ سَائِلُهُ. Yani o kadar cömerttir ki elinde canından başka bir şey bulunmasa canını vermekten çekinmeyecektir. O halde kendisinden isteyen Allah'tan korksun ve insaf etsin demiştir. Şairin bu şiiri cömertliğin son sınırını tasvif etmektedir, göstermektedir. Yoksa buna olduğu gibi inandırmayı kastetmemektedir. Bunun için diğer yalanlarla aynı ölçüde değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda nice beyitler okunmuştur ki bunlar incelendiği takdirde bu kabil sözlerin bunlarda da bulunduğu görülmektedir. Halbuki Resul-i Ekrem bunlardan men etmemiştir.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş nalinlerini dikiyor, ben de yün eğiriyordum. Bu sırada Resul-i Ekrem'in alnından nur topu gibi parlayan terlerin aktığını hayretle müşahede ettim. Bir ara başını bana çevirdi ve "Ne o, şaşırdın kaldın?" dedi. Ben de kendisine, ey Allah'ın Resulü, sana baktım, alnından terlerin aktığını ve terlerinin nur gibi parladığını gördüm. Hatırıma geçti, eğer şair Ebu Kebir el-Hüzeli sizi görse, söylediği şiire sizin daha layık olduğunuzu anlardı dedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, Ebu Kebir el-Hüzeli ne dedi diye sordu. Ben de şu iki şiiri söyledi dedim. Şiirler de şöyleydi. Hayızın her türlü lekesinden, süt bozukluğundan ve cinsi münasebette bulunan kadının sütünü emmek hastalığından uzak, yüz çizgilerine baktığın vakit yağmur damlalarını akıtan buluttan çıkan şimşek gibi parlak. Ben bunu okur okumaz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elindeki işini bırakarak kalktı ve benim alnımdan öptü. Sonra da Cezakillahu hayran ya Ayşe, ma serirti minni kesururi minke. Allah seni hayırla mükafatlandırsın ey Ayşe. Sen beni sevindirdiğin gibi ben seni sevindiremedim buyurdu. Huneyn cenginden dönüşünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aldığı ganimetlerin müellefe-i kulüp arasında taksimini ve bunlardan ailesinin reisi olan Abbas bin Mirdas'a 4 deve verilmesini emredince Abbas bunları azımsayarak bir şiir söyledi. Şiirin sonu da şöyleydi. Ebu Uyeyne ve Akra Mirdas'ın yerini alamazlar. Ben bir vakit onlardan düşük değilim. Senin bugün düşürdüğün daha yükselemez, di. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu susturun buyurdu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kendisine gitti. O da ancak 100 deveye razı oldu ve memnun olarak geri döndü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıl benim hakkımda şiir söyler misin dediği vakit Abbas Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den özür dileyerek anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Ben şiiri dilimde karıncanın yürümesi gibi hafif bulurum. Sonra da karıncanın ısırması gibi beni ısırır. Sonra da şiirden bir fayda görmem dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem La ted'ul arabu eşşi'ra hatta ted'ul iblu el-huneyne. Deve inlemeyi terk etmeden Arap şiiri terk etmez buyurdu.